Öncelikle hastalığın biz tedaviyi nasıl yapıyoruz? Hastalığın e, durumu, hastalığın hangi seviyede olduğu, e, klinikte e, hastadaki klinik bulguların e, şiddeti ve derecesine bakarak tedavi seçiyoruz. Öncelikli olarak birinci basamak tedavi dediğimiz daha güvenli ama etkinlikleri belli düzeyde olan ilaçları tercih ediyoruz. Eğer bunlara yanıt alamadığımız zaman ikinci basamak tedavi dediğimiz biraz daha etkinliği yüksek ama bazı ufak yan etkilerinin olabildiği ve riske edilebileceği tedavileri seçiyoruz. Eğer bunlara da yanıt alamazsak üçüncü basamak tedavileri seçiyoruz. Bunlar atak ve düzelmelerle seyreden formundaki tedavi şeklimiz bu. Sevindirici olarak işte son zamanlarda progresif hastalara maalesef geçen yıla kadar bir tedavi seçeneğimiz yoktu. Yeni bir tedavi ajanı da ilerleyici form olan hastalarda da yeni bir tedavi ajanı devreye girdi ve ilerleyici olanlarda da bunları uyguluyoruz.